Günlerden 6 Şubat 2023'tü. Saatler 04.17'yi gösteriyordu. O anda hayat acıyla durdu. Tam 55 bin kişi bu feci depremde hayatını kaybetti. İnsan evi yıkılınca değil de şehri yıkılınca evsiz kalırmış. Malatyalılar o günden sonra hayatın normal akışına dönemedi. O gün yaşanan depremle birlikte hayatlar bir anda alt üst oldu. O gün adeta kıyametin provası yaşandı. Depremin şiddetiyle binalar sallandı. İnsanlar korku içinde sokağa fırladı. Sarsılan topraklar birçok aileyi yok etti. Yıkılan binalar insanların hayallerini yerle bir etti. Evler, işyerleri, yaşam alanları bir anda yok oldu. Depremin ardından bıraktığı yıkım insanların nasıl bir mücadele içine gireceğinin sadece başlangıcıydı.
Ben tam ümidimi kesmiştim, biliyor musun?
Allah'tan ümit kesilmez abla ya.
Dedim artık bırakın, uyuyacağım ben.
Komşular, yabancılar, herkes elini taşın altına koydu. Kurtarma ekipleri enkaz altında kalanları aramak için gece gündüz çalıştı. Dayanışma umutla birleşti. Sesimi duyan var mı sesi enkazlarda yankılandı. Birçok kişi depremin hemen ardından kayıp aile üyelerini aramak için yola koyuldu. Sokaklarda, enkaz altında herkes sevdiklerini bulma umuduyla adeta birbirine koştu. Acı umutla iç içe geçti. Aradan kaç yıl geçerse geçsin Türkiye cebinde bisküvisiyle çocuklarını bekleyen Şerif amcayı ve
Dünden beri yiyemiyorum. Çocuklarıma verecektim.
Bisküvi çocuklarınıza mı vereceksiniz?
Evet. Kimse çıkmadı.
kızının enkazdan sarkan elini tutan o acılı babayı asla ama asla unutmayacak.
Şurada bir tanesi yatıyor dediler. Baktık, benim kızım.
Duyuyorsan cevap ver. Telefon çalıyor, açsana, açsana.
Annemi de kurtarın. Yok, daha muayene olmadı.
Yitirdiğimiz canlarımızın acısını yüreğimizde yaşıyor, onları rahmetle anıyoruz. Kıyametin provası, asrın felaketi 6 Şubat depremlerinin yıl dönümünde bir kez daha aziz Türk milletinin başı sağ olsun.